Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an <laughs> oyun direktmen bizi oyuna attığı için oyun oynuyoruz. Blade Ball oynuyoruz bugünkü gün. Yani bugün Blade Ball oynuyoruz. Yorumlardan karar vermediniz. İşte ben de böyle yazayım dedim. Şu an <laughs> nasıl oynanacağını bilmiyorum. Biraz seviye atlayayım yani. Nasıl desem, biraz araştırma yapayım dedim gene. Yani bir 16 seviye oldum falan işte. Şu, bu da Miray, gördüğünüz gibi yani kardeşim. Aa, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Uy! Uuu, güzel. Allah, şimdi de bana ne var?
Ulan Çağlar. Ulan Çağlar.
Ne oldu? Bu da Miray işte. Kardeş. Sinsi. Aa, bana geliyor. Çıldırıyorum. Allah, can verdim. Oo. Miray sen öldün mü? Bana atmasana. Şu yukarıdaki adama oynuyor. Hadi. Hadi 1v1 atak. Aa.
Erken bastım.
Yani hasar gitmedi değil mi? Ya.
Top nerede?
Şu an sana geliyor.
Öldüm.
Kelo ile 5 hasar vermiş. Ya. Uy güzel. Hadi. Bir can bir can. Senin kaç canın var?
Bir.
Benim de bir. Çocuğun bir herhalde, hadi. Oha. Koş, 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 koş.
Üf.
Oha, son anda. Son anda.
Öldüm. Öldüm.
Son anda durdurmuşum.
Öldüm.
<gasps> Face off. Face off.
Havada öldüm hem de.
Ne laf eder. Aa bak, bu siyahlaştı vallahi ben.
Aga internet çok kötü geçiyor bende.
Bir saniye. Bir şey deneyeceğim. Oha! Aa, nasıl lan?
YTK. KKK.
Aa, ama ben adamın dibine girmiştim.
PTK.
Şeyi de açmıştım. Neyse. Bu ne yapıyormuş? Aa, face off.
Dinosaur.
Ya bu birinci kalınca bu.
Kameki Saito.
Topu 7 saniye boyunca engelle. Ne yapıyor artık bilmiyorum.
Aha, Sonic Slide çıktı bende. Sarkma yaparken 102 saniyede kaydırın.
Oo, map güzelmiş bu arada.
Nasıl? Sonunda internet güzel çekmeye başladı.
Evet, benimki şu an 172. Saniyede 52 civarı. <laughs> Kuzey Hollanda.
Evet şu an.
Olmaz.
Allah bana geliyor. Tanrı hız kullansam birisine tek atsam mı? Ay Miray o sen misin? Kaç. Ben şu çocuğa şey yapacağım.
Oha.
Şu çocukla bir...
Aga internet çok kötü çekiyor bende.
Çok kötü. Allah Miray gitti. Ne oluyor lan? Evet dışarıda o bile.
Neyse ki yavaş düştü. Ayağıma denk geldi.
<laughs> Evet Miray'ın bir tableti düşüyor. Ben de şu an burada hayata tutunmaya çalışıyorum. Bana vurmayın. Bana vurmayın. Ben de size vurarım. Bana vurmayın. Bana vurmayın. Korkak oynamak istemem ama. Nedense. De bu oyunu Miray seçtim ya. Şimdi Miray öldü ben kaldım ya. Saklanıyorum. Aa, asist oldu. Bak topun altındaki gölgeden vuruyorum. Şurada bir tane düğme varmış. Ne yapıyor? Hop topu izliyor. Geç. Sonra karşıdaki kişi atar.
Birinciyim.
Birinci misin? Evet. Ben en sonuncuyum. Bana vurmayın arkadaşlar. Ben sizin aranızda değilim. Siz kavga oluşturdunuz. Benim suçum değil. Benim suçum değil. Benim suçum değil dediysek aha face off'landım gene. Allah'ım bu çocukla ne kadar çok face off'lanıyoruz ya. Bir şey söyleyeceğim. Ben bunun yanına yaklaştıkça
Dın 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 dın.
bence o clicker kullanıyor.
Ya.
<laughs> Bak burada hediye varmış. Hediye yazıyor. Ay ne kadar salağım değil mi? Hadi. Bu yeni Robux şeyi de değişti ya. Ne oldu Miray? Ben yeni face off'landım. Sen hemen cicik öldün.
İnternet kötü çekiyor. Bak görmen lazım.
Bak bak. Oo.
Suriye'den aldığım internete benziyor.
Evet balta beni ezdi. Wow. Baltanın içinde olunca avantajlı oluyor. Seni kurtarayım mı?
Hayır. O neydi lan?
Korktum ben de. Adam ne yaptı be? Ay çocuğun canını indirdim. Haha. Bak buradayken elmas gözükmüyormuş. Herhalde yeni geldi. Bak burada yeni şeyler yazıyor. Evet şu an VS atıyoruz. Aha. Kral tacına. Evet Miray'ı atıyoruz.
Jojo kaçın bakayım. Kim benimle vs atmak ister? İki canım var ama.
Boş boşuna kullandım.
Aa, lan bu ne kadar saçma bir şey. Oha.
İnternet kötü. Canım gitti.
Aa, şey boşta kaldı, dur.
Çağır.
Ne oluyor? Aa. Heh, gitti. Evet.
Sana mı gitti?
Yok.
Öldün mü?
Evet.
Evet, çünkü ben çıkıyorum, benim bağlantım kesiliyor.
Yazık ya. <laughs> Gene tek kaldık. Eğer beraber oynamak istiyorsanız siz de yorumlara isminizi yazın. İstediğiniz oyunu beraber oynarız. Allah, benim için sorun değil. Allah. Gene gitti gitti gitti. Yanlış şeye bastım. Bana basmayın arkadaşlar. 3 kişi miyiz ya? Yo, 4 kişi. Ben koşacağım bu arada, bilginize, eğer böyle devam ederse. Evet, evet, mükemmel bir atlayış. Sayın seyirciler, önündeki şey de gitti. Oo. 3 kişi kaldık, tebrikler. Ne oldu velet? Sana atamadım, yazık ama. Bana vurmasanız, bakın yanınıza geleceğim ama vurmayın lütfen. Sana vurmak istemiyorum. Gel şuna odaklanalım. Aa. Zap dondur. Ne oldu, elmas mı kazandım? Evet, aranıza vs atar mısınız lütfen? Oha, gene face offlandım. Bir saniye lütfen. Sakince oynayabilir miyiz? Lütfen. Hani bu çalışıyordu? Beni öldürme. Öldüm gene ya. Senin iş nasıl Miray?
İnternet kötü.
<laughs> Geliyor mu? Oo. Öpüşme sesi. Aa.
Bak buradaki şey gitmiş ya. Buradaki harita değişmiş de o zaman şey kartları da yerleri değişmiştir. Eskiden şey vardı mı? Bence o gitti ya, o karakter gitmiştir. Aa, çocuk bot, çocuk bot, çabuk gelin buraya çocuk bot. Koruyalım mı çocuğu hadi? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa. Evet. Ufak bir düğün arızası. Düğün. Allah korusun şimdi. Bana varmayın. Allah kahretsin. Bak sahte top gönderdi. Ben de inandım. Gel cüce. Aa, ya bu nasıl oluyor işte mesela? Bir sene bakana kadar zaten o bitiyor. Bak şimdi öteyim. Ben bu karakteri almayacağım. Nüfus alacağım. Bu daha iyi. Saklı saklı balonu. <laughs> Tamam. Devam. Şuraya çıkabiliyor muyuz? Bak hep denemek istemişim. Serverda da çok az kişiyiz yemin ederim ya. Bot biri var mı acaba? Uyarı, duvarlar kapanıyor mu? Oo, duvarlar gidiyor. Bana vurma. Oha, o kim? O kim? Bak içeride biri var bak. Ya ha ha ha. Sen bana vurmuştun değil mi Demien? Sakız sakız balonu. Herkesin ebesi loku. Sağ baş sol bas. Dön arkana bir bak. Eyvah ne oluyor ya?
Yummy.
Gel gel. Biraz vs atalım. VS atalım deyip benim bir şey yapmam. O bildirim senden mi çıktı Miray? Hadi gel ya. Aa, çocuk bildiğin error yedi yemin ederim.
iPhone'um, ay, telefonum Samsung değil bu arada.
<laughs> O eski bildirimler. Aa bak yeni map gelmiş. Herhalde bu yeni map çünkü güncelleme notlarında böyle yazıyor. Bana atmasanız bir kere ben yine filozoflanacağım. Gel Jojo, seni öldüreyim mi? Gel biri biri biri. Ne oldu? Ne oldu koçuma? Ne oldu?
Koçuma ne oldu koçuma? Koçumun canı acıdı. Sakız sakız balonu kaç. Kaç kaç kaç. Bunu da bas, bunu da bas. Beni öldürmeyin, anladık. Çocuk nereye gitti? Özellik basamadan gittim ya. Da bastım da. Öyle. Acaba Miray ne zaman gelecek ya? <laughs> Geliyor mu Miray acaba? Neyse devam. Ha, Leo kazandı. Hadi bu son tur olsun. Yeter. Miray gelmeyecek ama. <laughs> Mola. Mola bu nasıl mola ya? Adamlar birliğine bıçak soktular. Ama nedense top. Topla öldürüyoruz. Top. Ben en son olarak gene şeyle oynuyorum. Bak bunda bir tane daha varmış. Oo. <gasps> En sevmediğim map geldi. Map ne alaka? Boss'lu map. Bak şimdi. Hazır mısın? 3, 2, 1. Ne oldu? Boss canlanmadı. Bence bunu gözüne vurunca canlanıyor. Ya canlanmadı. Aha canlandı bak. Da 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 dan. Göğsüne bak göğsüne. Aa. Yemin ederim ya. Aa, iki canım var. Güzel. Gel bebe. Gel bebe. Gel bile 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 bile. Oo, ikili korumam var artık. Bana vurmayın, anladınız mı? Karşılığında abla alırım. Tanrı hız, Tanrı hız kurtar beni. Abi, hani öyle bir şey yapıyordu? Neyse. Biz videoyu bitirek burada gel. Miraysız bitiriyoruz. İlk videosunda da işe çıktı işte çocuğun. Gel burada bitireyim işte. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tehlike olsun. Uuu, hala devam ediyormuş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.